Ulviye anne! Ulviye anne ben Şahin, açsana kapıyı. Ulviye anne!
Boşuna bakma kuzum, sabahtan gitti Ulviye.
Aa, nereye gitti?
Bilmiyorum kuzum.
Of, ben ne diyeceğim şimdi babama ya?
Zeyno.
Evet.
Girebilir miyim?
Gel anne.
Bir şeyler getirdim. Acıkmışsındır, okuldan geldin.
Of, kurt gibi acıkmıştım vallahi.
Hadi bakalım. Ee, söylemeyecek misin annene?
Neye?
Niye bu kadar mutlu olduğunu?
Anne. Ben aşık oldum.
Aşık mı oldun? Zeyno. Rüzgar Yalçınoğlu demeyeceksin değil mi? Ah be kızım. Yani koca Ürgüp'te aşık olacak birini bulamadın, gittin Yalçınoğullarından Rüzgar'a aşık oldun, öyle mi Zeyno?
Bir sorun mu var?
Benim için yok güzel kızım. Ama baban...
Ne olmuş babama?
Sence baban Rüzgar Yalçınoğlu'na aşık olduğunu öğrenirse ne yapar?
Hiçbir şey yapamaz. Biz birbirimizi seviyoruz. Ne babam ne de bir başkası bizi ayırabilir.
Sırf Mustafa konağa gel. Galip nerede?
Sabah bankaya gitti. Birazdan gelir.
Onun yokluğunda koltuğuna mı oturuyorsun?
Estağfurullah. Ben sadece şey için...
Peki Galip'in böyle patronculuk oynadığından haberi var mı?
Ben sadece işler...
Gonca. Geçmiş olsun. Senin ihtiyar az daha nalları dikiyormuş.
Bu serseriyi hala niye yanında tutuyorsun anlamıyorum.
Vallahi bu devirde o kadar sadık serseri zor bulunuyor be ablacığım. Boş ver onu da. Sen hayırdır? Yine hangi rüzgar seni attı buralara?
Mustafa konağa geri döndü.
Vay. Demek bizim ihtiyar tilki kürkçü dükkanına dönmeye ikna etti sonunda.
Ama Maria da onunla birlikte geldi.
E ne güzel işte. O herifin tekmeyi basmak için daha ne bekliyorsun? Ben sana hep söylüyorum. Al kızını da dön eve.
Ya sen yine ne diyorsun ya? Yıllar önce Sadık'ın öldüğü gün Can Demirleri hem benim hem de karnımdaki bebeğin canıyla tehdit eden babamın evine geri mi döneyim ben? Ha? Boşanıp da yıllarca emek verdiğim, gözünün içine baktığım adamı Maria'nın eline mi bırakayım? Hı?
Benden ne istiyorsun Gonca?
Madem Maria benimle savaşmak istiyor, sen de bana onu yenebileceğim bir silah bul.
Ne silahı lan? Manyak mısın sen? Bir de kızımı vuracaksın.
Ne vurması ya? Bak Galip, hiçbir insan Maria'nın göründüğü gibi beyaz değildir. Olamaz da. Mutlaka onun da gizlediği bir şeyler var. Kötü huylar, karanlık sırlar, unutmak istediği hatalar. Bana bunları bulacaksın. Araştır, eşele, kaz, ne yapıyorsan yap bilmiyorum. Ama Maria'nın Mustafa'nın gözünden düşmesini sağla. Onu o kızdan uzaklaştırmak için güçlü şeyler bul.
Mustafa.
Efendim aşkım.
Avluya çıkıyorum. Biraz hava alacağım.
Tamam, ben de birazdan geliyorum.
Tamam, acele et.